Özel Akay Narin Yaşlı Bakım Merkezi. 2022 yılında faaliyete giren firmamız Samsun Sinop yolu Çakırlar mevkiinde olup, üniversite hastanesine, yeşil alanlara yakın konumda ve bölgenin sahil bandında yer almaktadır. Alanında uzman, tecrübeli kurucular ve kadromuzla yaşlılarımızın tüm gereksinimleri eksiksiz karşılanmaktadır. Kurumumuz gerek yurt içi, gerek yurt dışından gelen misafirlerimize kaliteli bakım hizmetini en iyi şekilde sunmaktadır.
Ben Akay Narin. Erzurum Atatürk Üniversitesi Hemşirelik Bölümü mezunuyum. 12 yıldır hasta bakım sektöründe yönetici olarak görev yapmaktayım. Doktor Nejat Akyol Bakım Merkezi ve Akay Narin Yaşlı Bakım Merkezi'nin kurucu müdürüyüm. Yılların birikimiyle oluşturduğumuz uzman kadromuz eşliğinde misafirlerimize bakım hizmetini en iyi şekilde sunmaktayız. Kurumlarımızda misafirlerin psikolojik desteğinden fizik tedavisine kadar tüm gereksinimlerini en iyi şekilde karşılamaktayız. Misafirlerimizin ve yakınlarının mutluluğu, sağlığı için çalışmalarımıza özverili bir şekilde devam edeceğiz.
Kurumumuzda hizmet alan misafirlerimize tercihe göre tek kişilik, çift kişilik ve 3 kişilik odalarda hizmet verilmektedir. Odalarımızda kendilerine ait tuvalet, banyo, dolap, etajer, masa, sandalye, minibar ve TV bulunmaktadır. Oksijen ve aspirasyon sistemli özel yatak başı üniteleri mevcuttur. Merkezimizde yemeklerimiz kendi mutfağımızda hazırlanmakta olup, yeterli ve dengeli beslenme göz önünde bulundurularak diyetisyen kontrolündeki menülerimizle desteklenmektedir.
Ben Özge Narin. Özel Akay Narin Yaşlı Bakım Merkezi'nde kalite yönetimi, kurumun hedef politikaları doğrultusunda sistemin oluşturulması ve takip edilmesini sağlıyorum. Kurumumuzda kalan yaşlarımızın kaliteli yaşam standartlarını oluşturmak ve amaca uygun politikalar geliştirmekteyiz.
Yaşlı bakım merkezinde kalan misafirlerimize hemşireler tarafından 7/24 sağlık, ilaç ve bakım hizmetinin sağlanması ve bu hizmetin içerisinde hemşirelerimizle düzenli sağlık vital bulgu takibi sağlanarak sıvı alımlarının hastaya pozisyon verme, şeker ve tansiyon ölçümü, pansuman, enjeksiyon yapımı sağlanmaktadır.
Gerekli tüm donanıma sahip olan kurumumuz, yaşlılarımız için iyi bir bakımın yanı sıra tıbbi tedavi gerektiren durumlar kapsamında da nöroloji, psikiyatri doktorumuz ve kurum doktorumuzla tecrübeli sağlık personelleri tarafından hizmet veren geniş kapsamlı bir bakım merkezidir.
Ben Işıl Ceren Çelik. Özel Akay Narin Yaşlı Bakım Merkezi'nde sorumlu müdürüm. Kurumumuzdaki yaşlılarımızın konforu, bakımı, korunması için her türlü ihtiyacı sağlayıcı önlemler almak, çalışanlar arasındaki iş bölümünü düzenlemek ve denetleme yapmaktayım.
Misafirlerimizin hobilerine göre halk eğitim destekli öğretmen eşliğinde el sanatları, müzik ve kültür fizik hareketlerini yaptıracak öğretmenlerimiz olup becerilerine göre yaşlılarımıza hizmet vermekteyiz. Kurumumuz Çakırlar Korusu'na ve sahile yakın olması sebebiyle yaşlılarımızın uzman bakım elemanları gözetiminde yürüyüş ve temiz hava alabilecekleri mevcut alanlara sahiptir.
Tek kelimeyle. Yani ben burada Türkiye'de böyle yer ne gördüm, kime baksam aynı. Yani hep bir aradalar. Herkes sevgi dolu, birbirini sevgiyle kucaklıyor. Çok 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 memnunum buraya geldiğime oğlum. Merak ediyordum yani ne olur, nasıl gider, nasıl geçer diye. Umduğumdan çok çok daha iyi oldu. İyi ki geldik. Anaları gibi, şeyleri, akrabaları gibi kucaklıyorlar. İnsan sevinmez mi? İnsan mutlu olmaz mı?
Özel Akay Narin Yaşlı Bakım Merkezi, misafirlerimizin sağlıklı ve mutlu bir yaş alma süreci geçirmesi için bütüncül bir bakım anlayışıyla sosyal yaşama önem vermektedir. Her katta bulunan seyir odalarımızda misafirlerimizin birbirleriyle hem sohbet edebileceği hem de isterlerse yemeklerini de orada yiyebileceği çok amaçlı salonlarımız mevcuttur.
Ben Muzaffer İvgen, memur emeklisiyim. Annem 87 yaşında kendisi. Daha önce İstanbul'da yaşıyordu tek başına. Ancak ilerleyen yaşı nedeniyle artık kendi işlerini göremez hale gelince onu buraya yatırmaya karar verdik. Ne kadar evde bakılsa da sürekli bir sağlık kontrolü ihtiyacı hissediyor. İlaçlarının düzenli alınması gerekiyor. Tabii ki ev imkanlarıyla bu yeterince olamıyordu. Çok çok memnun kaldık burada. Hem sağlık kontrolleri, hem psikolojik kontrolleri, hem fizik tedavisi çok güzel yapılıyor. Devamlı ilgileniyorlar. Kendi sosyal imkanları da çok iyi. Hem kat görevlileri olsun, hemşire, doktor arkadaşlar. Yönetimden çok çok memnun kaldık. Kendisini sık sık ziyarete geliyoruz zaten ve her seferinde çok memnun olduğunu, dolayısıyla Böyle bir yerin olması bizim için büyük bir fırsat oldu.
Yaşlı bakım merkezimizde kalan misafirlerimiz özel bakımları için başka bir merkeze gitmeye gerek kalmadan konaklamalı fizik tedavi salonuna sahiptir. Alanında deneyimli fizyoterapistlerden oluşan ekibimizle yaşlılarımızın fiziksel ihtiyaçlarına cevap verebilecek, diğer sosyal süreçlerle uyumlu ve bu süreçlere entegre olan tedavi programlarına her türlü gelişmiş teknolojileri kullanarak tedavileri takip edilmektedir. Yaşlı bakım merkezinde palyatif bakım hizmetiyle hastalığa bağlı komplikasyonların azaltılması, yaşam kalitesinin yükseltilmesi ve tedavi başarısını artırmaya yönelik hastanın yaşadığı semptomları ele alarak bunlara yönelik önleyici tedavi hizmetlerimiz yer almaktadır. Merkezimiz bünyesinde bulunan psikologumuz ve sosyal hizmet uzmanları eşliğinde ihtiyaca yönelik kişiselleştirilmiş psikososyal destek programları geliştirilerek misafirlerimizin sağlıklı ruh haliyle yaşam kalitelerinin artması amaçlanmaktadır. Bu sayede de misafirlerimizin sağlıklı ve aktif bir yaşlanma dönemi geçirmeleri sağlanmaktadır. Yaş almayla meydana gelebilecek nörobilişsel bozukluklarının yaşlının günlük hayatını aksatmaması adına bilişsel becerilerinin düzenli olarak takip edilmesi amaçlanmıştır. Özel Akay Narin Yaşlı Bakım Merkezi olarak siz değerli misafir yakınları ve misafirlerimiz için güven ve konforu sunmaktan gurur duyarız. Özel Akay Narin Yaşlı Bakım Merkezi.